Arkadaşlar merhaba. Şimdi herhangi bir e, Gmail hesabıyla buradan giriş sağladım. Şurada gördüğünüz gibi. E, ve blogger nokta com'a geldim. Blogger nokta com'a giriş yaptıktan sonra blogunuzu oluşturun diye bir sayfa geliyor. Burada Gmail hesabıma giriş yapacağım. Gmail şifrem neredeydi? Şuradaydı yanlış bilmiyorsam. Blogumun adı. Blogum için öncelikle bir konu belirlemem lazım. Ben de konuyu şöyle yaptım. Dori bu çocuk gelişimine katkı sağlayan oyuncaklar üretiyor. Bir taraftan da arkadaşlar şurada şey açık kalsın. Google Translate. Evet. Şimdi e, çalışacağımız site ahşap oyuncaklar yapıyor. Ahşap oyuncaklar üretiyor. Kendi teknolojisini kullanıyor vesaire. Tamamen şu an e, demo amaçlı açılmış bir web sitesi. Bu geliştirilecek. Belli bir yere getirilecek arkadaşlar. E, ve ahşap oyuncak üretiyor. İşte çocuk zeka gelişimini yapıyor. Montessori yapıyor. İnce motor zeka gelişimi. Ahşaptan ürünler yapıyor. Şimdi buna ne yapalım? Nasıl bir blog girelim? Ahşap oyuncak. Yani bunu ben üretiyorum. Siz kendinize göre değişik şeyler üretebilirsiniz. Ahşap oyuncak. Ya da sadece şöyle yapalım. Ahşap oyuncak demeyelim. Oyuncak sevenler diyelim. Birden fazla oyuncakla alakalı konular da girebiliriz. Oyuncak sevenler dedim. Blogger'ımızı buradan açıyorum. Her arkadaş farklı yazar, yazabilir. Mesela e, oyuncak sevenler yazdım. Ahşap oyuncak sevenler olur. Ahşap oyuncaklar üreticisi olur. Ahşap oyuncak vesaire birçok konu olabilir. Bizim e, size bu önerdiğimiz e, blogda e, konular, konuların başlıklarından esinlenebilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela toptan oyuncaklarla alakalı konular var. Şu reklamları tıklamayalım, çıkalım. Mesela burada normal Wooden Toast'la alakalı konular var. Sayfayı aşağı doğru çekiyorum. Bakın on beşinci sayfaya kadar işte yedi Nisan'dan altı Nisan'dan girişler yapılmış. Bu, burada sayfamızı da Türkçe diline böyle sağ tıklayarak çevirebiliyoruz.
Yeni yürümeye başlayan çocuklar için çocuklar, ahşap oyuncaklar, kamyonlar, işte ahşap oyuncak yapımının ipuçları. Burada bir sürü konu var arkadaşlar. Ben de size zaten burada birçok konu hazırladım. Konu başlıkları. Bu konu başlıklarını e, şeylerle gireceğiz. E, şimdilik blogumuzu açalım. Adresimizde gene Wooden Toys Lover diye Lovers diyeyim. Başkası kullanıyor diyor. Bir tane daha es ekleyeyim. Başkası kullanıyor diyor. Görünen ad Wooden Toys Lovers. Şurada yazdım. Sonları yayınlar vermiş. Yayınlarımız yoktur diyor. Bize bildirimler veriyor. Şöyle ayarlar sayfası yapabiliriz arkadaşlar. Blog dili, buraya geldim. Artık blog dilim İngilizce olmalı arkadaşlar. Blog dili İngilizce olacak. Ee, ben Chrome tarayıcısını Türkçe kullandığım için ne yaptı? Bana dataları Türkçe verdi ama ben blog dilimi İngilizce kullanacağım. Yetişkinlere uygun içerik herkes okuyabilir. Blog okuyucu, e, okuyucularına uyarı göster. Uyarı ister misin? Site simgesi demiş. Buradan dosya seç. Kendinize göre bir logo, bir şey tasarlayabilirsiniz. Ben örnek olarak bunu yaptım mesela arkadaşlar. Kaydet diyorum. Evet, oluştu. Şimdi şuradan kapatayım. Yenileyeyim. Blogumu görüntüleyeyim arkadaşlar. Bu cookie çerez. Şimdi burada mesela profilim var. Profilimi düzenle. Profilinizde işte e-posta adresinizi göstermek istiyor musunuz? Neler görünsün? Ee, Burada cinsiyet, ana sayfa U R L'i. Mesela bu doğru bu. Bunu kullanabilirsiniz. Farklı bir blog adresi de kullanabilirsiniz. Konum, bölge seçebilirsiniz. Buradaki bilgilerinizi de doldurabilirsiniz kendinize göre. İstemediğiniz alanlara kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an güncellendi. Ee, blog kaydınızı bitirdikten sonra içerikle alakalı eğitime de vereceğiz. Şimdilik hoşça kalın.